Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hayvanlar, yeni doğan hayvanla ilgili bilgi vereceğim. Tabii her şey istediğimiz gibi gitmiyor. Bazı hayvanlar erken doğuyor, bazıları kuvvetsiz doğuyor, bazıları çoğul doğum olduğundan dolayı güçsüz kalıyor. Biri gelişirken biri gelişmiyor. Çok şükür ben bu sezon onda karşılaşmadım. Öyle bir durumla karşılaşmadım. Yani doğumlar bitti. Hayvanlarımdan doğumlarda sıkıntı yaşamadık. Ama birçok arkadaştan duyduğum sıkıntılar, hayvan doğduğunda güçsüz. Böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Annesini emmiyor. Tabii bu annesini emmeme konusunda ilk bir gün çok önemli. İlk bir gün o hayvan hem kolostrum dediğimiz ağız sütünü almazsa hem de süt, genel süt almazsa güç toplayamaz ve hayvanı kaybederiz. Kuzuyu kaybederiz. Bu da işletme için, genel olarak büyük veya küçük işletmeler için sıkıntı oluyor. Çünkü sonuçta 2 senede 3 doğum yaptırıyoruz. Bir sezonu komple kuzu boş geçmiş oluyor ve komple cepten yemiş oluyor. Onun için hayvanı büyütmemiz çok önemli. Biz bunda nasıl bir yol izleriz? Hayvan güçsüz doğdu veya erken doğdu. Nasıl bir yol izleyerek yaşatmaya sağlayabiliriz? Onu anlatmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. Yapacağımız uygulama çok pratik bir uygulama. Ama bir o kadar da dikkatli olmak gerekiyor. Buradaki kullandığımız serum, yani serum seti diyelim şöyle. Serum setini ben buradan kestim. Baş kısmını atıyorum. Buradan da şöyle kestim. Kahverengi yerinden ayırdıktan sonra buraya bir enjektör takıyoruz. Enjektörün ise burasını çıkartmamız gerekiyor, vakumunu. Bir de biz bu işlemleri yaparken biraz daha steril olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü sonuçta hayvanın midesine bir hortum indireceğiz. Oradan besleyeceğiz. Mide içeriği çok steril değildir ama akciğere gitme riskimiz olduğundan dolayı akciğere gidince hayvana enfeksiyon ulaştırıp hastalığa daha yatkın olmuş olabilir. Burada serum setini alıyoruz elimize. Ayrıca buradan kayganlaştırıcı ya kayganlaştırıcı jeller var veya vazelin tarzı bir şey şöyle uç kısmına sürerek hayvanın ağzının içerisinden ilerletmesini, mideye gitmemizi sağlayacağız. Tabi hayvanın kolostrum dediğimiz ilk sütü de sağmamız gerekiyor. Süt sağdıktan sonra bunun içine koyuyoruz. Biz basınç uygulayarak gitmesini sağlayacağız. Yani herhangi bir zorlama yapmamamız gerekiyor. Hayvanda pozisyonumuz ise, hayvanın genel olarak pozisyonu şöyle düz pozisyonda olması gerekiyor. Yani direkt mideye gidebilmemiz için, mideye gidip girip girmemizi anlamamız için ise genel olarak ölçüyü belirlememiz gerekiyor. Mide şurada, şöyle ağız kısmında şu kadar da mideye girmiş olacağız. Bu kadar mideye girdiysek buraya bir belirlilik veya elimizle sıkı tutarak buraya kadar iterlememiz gerekiyor.
Hayvanı ardından böyle tuttuktan sonra düz pozisyon veriyoruz. Bu şekilde. Fazla hırpalamamaya dikkat ediyoruz. Buradan ağızdan gönderip mideye gittiğimizi anlarız. Tabi bazen akciğere gittiğimiz de olabilir. Bu akciğere gittiğimizi anlamak için ise <coughs> gönderdiğimizde ilk başta göndereceğiz. Eğer ki dinlediğimizde herhangi bir hava gelme varsa o zaman akciğerdeydiz. Tekrardan çıkıp tekrardan denememiz gerekiyor. Zaten buraya anne sütünü koyduğumuzda eğer ki gitmiyorsa bilin ki doğru yerde değilsiniz. Basınçla mide içeriğine gidecektir. Ondan dolayı hayvanın beslemesini sağlamış oluruz. Biz bunu 3 saatte bir, 4 saatte bir besleyerek bir gün boyunca besledikten sonra zaten hayvanımız genel olarak kas kuvvetini sağlamış olacak. Emme refleksi de gelmiş olacak ve anneye emme ihtimali daha çok artacak. Kas kuvvetini sağladıktan sonra zaten biberonla da besleyebiliriz. Bu şekilde dostlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı takipte kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.